Evet, merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Milli Eğitim Kitabı'nın sayfa 91'deki etkinliklerini yapıyoruz. A ve B etkinliklerini bir önceki derste yapmıştık. Şimdi de C etkinliğini yapıyoruz. C aşağıdaki soruları cevapları noktalı yerlere yazınız. Tam da günümüzün konseptine uygun arkadaşlar. Hani klasik sınav diyorlar ya, işte klasiğe uygun. Dikkatlice dinlerseniz klasik yazılılarda yapacağınız etkinliklerde çok faydası olacağını düşünüyorum. Yazılılarınıza katkısı yüksek olur. Birinci soruyu okuyorum. Baskın ya da çekinik fenotipteki canlıların hangisinin genotipi kesin olarak bilinir? Aga burada baskın fenotipi bilemezsin. Büyük A demiş ya bu. Ya büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Bunun ikisi de fenotip olarak nasıl gözükür? A fenotipindedir. O zaman genotipini bilmek zor. A fenotipi böyleydi. Peki çekinik gen olsaydı, küçük a küçük a olsaydı mutlaka fenotipi küçük a olur. Yani küçük a fenotipi kesinlikle nedir? Küçük a A olur. O zaman cevap bu olur arkadaşlar. Peki cevap bu. Peki ikinci soruya geçtik. Yanda verilen birinci hücrede A ve B genleri bağımsız. Bir de genler bağımsız. Mendel'in dediği gibi. İkinci hücrede ise A ve B genleri birbirine bağlı. Mendel bilmiyordu bunu. Günümüz kalıtımında bağlı genleri keşfettik. Oysa ne kadar saçmaymış değil mi? İnsanda kaç kromozom var çocuklar? 46. 46 kromozom olduğuna göre 46 tane gen olması lazım. Oysa bizde binlerce gen var. Demek ki genlerin birçoğu bağlıymış. Mendel burada hata yapmış. Buna göre bu iki hücrenin oluşturabileceği gamet çeşitlerinin sayılarını yazınız ve neden birbirinden farklı gametler oluşturduğunu bulalım. Şimdi birinciye baktığımda buradaki heterozigotu sayabilirsiniz. Aslında burada bir büyük A bir küçük A kaç çeşit gamet çıkar? 2. Burada da bir büyük B bir küçük B kaç çeşit gamet çıkar? 2. Çarptığımızda 2 kere 2 4. Yani 2 çarpı 2 eşittir 4 deyip böyle bulabilirsiniz. Ya da bak ya da arkadaşlar formül ezberleme kısmına pek katılmıyorum ama 2 üzeri n formülü var. N heterozigot sayısı. Bir heterozigot burada var. Bir de burada var. 2'nin karesi ne yapacak? 4 diyeceğiz. İkisi de bizim için sonuçtur. 4 tane gamet var. İsterseniz bu 4 gameti de buraya yazabilirim ha. Yazayım mı? Şöyle yazarım. Bak büyük A'ya büyük B'ye, büyük A'ya küçük B, küçük A'ya büyük B, küçük A'ya küçük B gibi bu 4 gameti de bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Sanki böyle yaparsanız tadından yenmez olur. Hoca mecburen tam puan vermek zorunda kalır. İsterseniz kalemleri karıştıralım. Ötekini de mavi kalemimizle çözelim ki karışmasın hatlar. Şöyle böldük. Peki ikinci hücrede bağlı gen olduğu için arkadaşlar gametimiz ya sağ taraf olacak ya sol taraf olacak. Crossing over olmadığını düşünürsek yani gametimiz ya büyük A büyük B olacak hocam ya küçük A'ya küçük B olacak. Yani iki çeşit gamet oluşmuş olacak arkadaşlar. Neden farklı dersek bağlı genler birbirinden ayrılmadan gittiği için yavrulara Çeşitliliği azaltır arkadaşlar. Peki burada konuyu biraz açalım isterseniz. Almanlar hep sarışın ve mavi gözlü oluyor. Hiç dikkat ettiniz mi? Kahverengi gözlü sarışın Alman pek göremeyiz. Ya sarışın mavi gözlüdür ya esmer kahverengi gözlüdür. Neden böyledir sorusunun cevabı tam da burada. Bağlı genlerle ilgili arkadaşlar. Sarışın olma geniyle öbür gen mavi gözlülük geni bir arada olduğu için genellikle ayrılmıyorlar arkadaşlar. O zaman burada kaç çeşit oluştu? İki çeşit gamet oluştu. Sebep bağlı genlerde crossing over olmazsa çeşitlilik daha az olur. Evet, bu da tamamladık. İsterseniz diğer sayfaya geçelim. Şöyle yapıyorum. Bu kalemimi alıyorum. Yan taraftan 90, evet 91. sayfadan 92. sayfaya geçtik. Buradan devam ediyoruz soruları çözmeye. Bir ailenin doğacak çocuklarının ikisinin erkek olma olasılığı kaçtır? <laughs> Ya birinci çocuğun erkek olma bak. Birinci çocuğun erkek olması 1 bölü 2 olur. İkinci çocuğun erkek olması da 1 bölü 2 olur. Sonuç ikisinin birden erkek olması 1 bölü 4 ya da %25 olur. Unutmayın arkadaşlar, ailenin 20 tane de çocuğu olsa hepsi erkek olabilir. 21. kız olur diyemezsin. Olasılık hep 1 bölü 2 %50'dir. Mendel'in ayrılma ilkesini bir örnekle açıklayınız demiş arkadaşlar. Mendel ne diyor? Gametlere doğru giderken diyor genler ayrılır diyor. Yani normalde mesela bir büyük A, bir küçük A var vatandaşta. Buradan gamet oluştururken büyük A gidecek, buraya da küçük A gidecek. Bunlar birbirinden ayrılacak. Yani allel genler yavruya giderken eşit olasılıkla birbirinden ayrılır. İkisinin de olasılığı 1 bölü 2, 1 bölü 2 olur arkadaşlar. O zaman bu bir ayrılma ilkesine örnektir arkadaşlar. Aslında bir nevi burada mayoz da bu işin olduğunu bize anlatmaya çalışmış. Mendel'in çalışmalarında bezelye bitkisini kullanması hangi avantajları beraberinde getirmiştir? Yani avantajı şu oldu. <clears throat> Gözlem yapacak çok çeşit vardı. Gözlem yapacak özellik fazlaydı. Özellik çeşidi fazla. Fazla. Bu bir avantaj. İkincisine geçersek arkadaşım, yabancı tozlaşmaya kapalı. Evet, yabancı tozlaşmaya kapalı. Kapalı arkadaşım. Artı arkadaşım bir de ucuz ekonomik olması da bir avantajdı bak. Ucuz, hızlı olması. Buna benzer 4-5 madde var. Bunları yazabilirsiniz böyle durumda. <clears throat> Gelelim şimdi 6. soruya.
Şeklindeki çaprazlamada oluşacak 1000 bireyden yaklaşık kaç tanesi heterozigot genotiplidir? Çok güzel kebap. Bak böyle yalandan bir çaprazlama yaptık. Büyük D, büyük D. Birinci ligin büyük D, küçük D yaptık. Büyük D, küçük D yaptık. Küçük D, küçük D yaptık. Buradan baktığımızda çocuklar bunun kaç tanesi heterozigottur? Şu %50'si oldu bak. 2 bölü 4'ü heterozigottur. 1 bölü 4'ü de homozigot olur. O zaman %50 olduğuna göre arkadaşlar 1000 tane bireyi çarpı 1 bölü 2'sini alınca yaklaşık 500 tanesi heterozigot olur. 500 tane heterozigot. Kaç tanesi homozigot baskın derse 1 bölü 4'ünü alırız. 250 tane deriz. Kaç tanesi homozigot çekinik derse de 1 bölü 4'ü yine 250 deriz. Bence çok tatlı bir soruydu. Peki diğer bir soruya geçtim. 7 numaralı soru. Şeklinde yapılan çaprazlamada AB fenotipinde bireylerin oluşma olasılığı nedir? Genler bağımsız. İşimiz kebap. Bak yine burada arkadaşlar bir şey ezberlemenizi istemiyorum. Ayrı ayrı monohibrit çaprazlama yaptığınızda büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Buradan küçük A gelme ihtimali 1 bölü 4 değil mi çocuklar? 1 bölü 4'tür. Bu küçük A'ya 1 bölü 4 yazdım. Aynı işlemde B'de de var aslında. Amele gibi bir de onu çaprazlayacak olursak bence gerek yok ama evet 1 bölü 4 de B'ye gösterirsek sonuç olarak 1 bölü 16 çıkar. Bence uzatmaya gerek yok. Bir de şöyle bir şey vardı. Dihibritte fenotip ayrışım oranı, fenotip oranı 9, 3, 3, 1'di değil mi? Yani arkadaşlar küçük A gelme 1 bölü 4, küçük B gelme 1 bölü 4'ten geliyor. O da 1 bölü 16 gelecek. Ya da buradan toplarsanız bu fenotip oranından kaç tane var? 9, 3 daha 12, 3 daha 15, bir daha 16. 16'nın birisi bizim istediğimiz gibi olmuş oluyor. Hepsi aynı kapıya çıkar. Benim tekniğimi kullanırsanız şu daha güzel olur. Hiçbir şey ezberlemeden de bu işin içinden çıkabiliriz. Evet, hatta şunu da göstereyim arkadaşlar. Bak B'yi çaprazlamayınca bazı arkadaşlarım zorlanabilir. Şimdi B'ler de kendi arasında çaprazladığımızda büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B, küçük B, küçük B gelir. Buradan baktığınızda da küçük B olanı da 1 bölü 4. Bunları da çarptığımızda yine 1 bölü 16'yı buluruz arkadaşlar. 8. soruya geldim çocuklar. <clears throat> 8'de genotipinde sahip bir bireyin oluşturabileceği gamet çeşitlerinin çatallandırma yöntemiyle kullanarak gösteriniz. Biraz zormuş bu. Normalde çatallandırma istemezse işimiz kolay. 1, 2, bak 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4 arkadaşlar toplamda 16 tane gamet var. Bunu tek tek bulacağız.
Bizden şunu istiyor. Buraya A yazın diyor. Bir de küçük A yazın diyor aşağıya. Şimdi çatallayıp gideceğiz. Küçük A'nın yanına, büyük A'nın yanına bir küçük B buraya gelecek. Bir de buraya bak. Homozigot olunca böyle yaparsınız. Aynı şekilde C'leri de böyle yaptık. Bakın homozigot olduğu için. Bak homozigotlardan birer tane yazdık. Şimdi D'yi ikiye böleceğim bak. Aynısını böyle yazdık ya. Buraya bir büyük D yazacağız. Evet. Buraya bir büyük D yazacağız. Bir de küçük D yazacağız. Aynısını burada yazmamızı bekleyecek arkadaşlar biraz sonra, tamam. İkilendireceğiz. Çatallandırarak gideceğiz. Büyük A, B ya da bunu şuraya girmeyelim. En son o kısmı açarız diye düşünüyorum. Geri gelir mi acaba bakalım. Evet. Evet. Evet geldi. Şimdi böyle ayıracağız. Sonra devam ettik. Bu D'nin yanına E'leri ve F'leri de çatallandıracağız arkadaşlar. Biraz meşakkatli olacak ama yapacak çok da bir şey kalmıyor. İşin açıkçası. Evet, şöyle A, küçük B, büyük C, D dedik. Sonra bunun yanına büyük E'yi getirdim. Aynısının bir de küçük E'lisini yapacağım. Sonra ötekine de büyük E'li küçük E'li yapacağız. Arkadaşlar büyük E dedik. Şöyle yapalım. A, B, büyük C, büyük D. Bir de küçük E olanı da buraya yazdım. Sonra F'lere geçeceğiz. Burada da aynısı vardı. Bir de küçük E var burada. Evet, A, B, C, D, küçük E dedik. Sonra bunların yanına F'leri yapacağız. Bir büyük F ekleyeceğiz böyle. Bir de küçük F ekleyeceğiz ikisine de. Küçük F ekleyeceğiz. Bu şekilde 16 tane gameti oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu uzun bir soru. İsterseniz burada kalsın bunu. Sonra ayrıyeten bakalım arkadaşlar. 9. soruya geçeceğim. 9. soruda durum nedir baktığımızda hiçbir şey kalmadı diyorsunuz hocam. 9. sorusu özel bir soru olsun. Bunu ayrıyeten bir daha çözelim. Şimdi ne oluyor hocam 9. soruda? 9'da yandaki soy ağacında otozomal çekinik bir özelliği karakteri gösteren bireyler renkli olarak verilmiş. Bak otozom dediğinde sevgili arkadaşlar otozomlar hani bizim vücudumuzda 44 artı X, Y vardı ya. Burada şu gördüğümüz otozomdur. Yani cinsiyetle alakası yoktur. Çekinik deyince de küçük a ile göstereceğiz. Tamam mı? Bu çekiniği küçük a küçük a diyeceğiz hasta olana. Baskın dese büyük A tire derdik. Buna göre numaralanmış bireylerin genotiplerini yazınız. Buluruz. Bak bu küçük a küçük a'yı hasta olanlara yazdım arkadaşlar. Böyle yaptık. Şimdi diğerlerini bulacağım bak. Şimdi Anadolu'da bir deyim var. Anasına bak kızını al diyorlar ya. Biz bunu <laughs> kalıtımda kızına bak anasını tahmin et yapacağız. Ya da oğluna bak babasını tahmin et. Ya da anadan çocukları tahmin edeceğiz. Şimdi buradan en alttaki şu pembe olana bakınca 4 numarada bir küçük A, 3 numarada bir küçük A olduğunu gördük. Taramadıklarına göre burada büyük A varmıştır. Küçük A küçük A olsa tarardık. O zaman 3 ve 4'ün ne yaptık? Genotipini bulduk aslında.
Peki şuradan 1 ve 2'yi de buluruz. Bak bu pembeli çocuğun anası büyük A küçük A olacak. Mecburen babası büyük A küçük A olacak. Küçük A'nın birini buradan birini buradan aldı. Şimdi 5'i bilemiyorum. 5'te iki durum var. Ya büyük A büyük A hocam ya büyük A küçük A. 5'in durumu olası durumları bu. Şimdi 8 ile 9 da çok net aslında. Anadan büyük A almış ama küçük A almış, babadan büyük A almış. 9 için de aynısını söylüyorum. Anasından küçük A, babasından büyük A alıyor. Şunun durumu da büyük A büyük A olabildiği gibi büyük A küçük A. Şimdi herkesi bulduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'i bulduk. Genotiplerini yazınız demiş. Buraya yazacağız. Bazı sorularda hangisinin genotipi kesin olarak bilinemez derse burada 5 dersiniz, 6 dersiniz işin açıkçası. Ha şu 7 numaralı çocuğun durumu da büyük A büyük A ya da büyük A küçük olur. O zaman bak 7, 6 ve 5 bunlar kesin olarak bulamıyoruz. Diğerlerini bulduk. Ben olası tüm durumları buraya yazdım. Siz ona göre yaparsınız arkadaşlar. Peki bir sonraki sayfamızda ne var bakalım mı? Bir sonraki sayfada aşağıdaki soruların doğru cevaplarını işaret. Ç'ye kadar gelmişiz. Arkadaşlar o zaman burada bitiriyorum. Evet. Burada bitiriyorum.